<laughs> Bakalım ama yani bakalım bir bakalım doğru mu değil mi?
12'den vurdu.
Doğru. Tebrikler. Para artıyor. Evet. 8.000 lira oldu. Evet, 10.000'e doğru gidiyoruz.
Bakalım.
Gelsin o zaman şu soru, hadi bakalım.
Gelsin.
Evet. Karikatürlerinden oluşan Komikaze adlı kitap dizisinden hatırlayacağımız ünlü çizerimiz kimdir?
Bilmiyorum, bakacağız.
Hadi gelsin o zaman.
<laughs> Eyvah.
Gelsin, tamam gelsin şıklar. Selçuk Erdem, Erdil Yaşaroğlu, Serkan Yılmaz.
Bana da Zehra Hanım gibi çağrıştırdı. Selçuk Erdem diyorum ben. Evet. Bir yerden çağrıştırdı.
Okur musunuz karikatür dergileri?
Okumuştum. Komikaze'yi de okumuştum.
Ha.
Öyle birden altta Selçuk Erdem imzası, evet.
İmza. Ha.
Öyle bir çağrışım yaptı. Bakalım doğru mu?
Ama karikatüristlerin imzaları bir hatırda kalır.
Evet, evet.